Gördüğünüz gibi ders çalışıyorum çünkü işim var. Venüs karşıda yatıyor. Chanel'i bilmiyorum. Gördüğünüz gibi Venüs ve Chanel yatıyor. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar sizin bilmediğiniz, daha video bu hakkında video çekmediğim bir şey daha var. İki tane daha köpeğimiz var. İki tane daha köpek. Ee, şurada siyah olan, üstünde siyah battaniye olan Mars. Onun yanındaki şuradaki de Amont. Evet arkadaşlar, bu iki köpek e, bize geleli birkaç ay oldu. Bir ay falan oldu. Bir ay, iki hafta, üç hafta falan oldu. E, biri erkek, biri kız. İkisi de kardeş. E, erkeğin ismi Mars, kızın ismi Amon. Çok tatlılar. Hmm, şimdi onlarla ilgileniyoruz. Ve benim e, onlarla ilgileniyoruz da yani onlar demirde duruyorlar. Orası onların alanı. Eğitim bölümü, eğitim zamanındalar şu an. Çişlerini yapmaları için e, halıları, yemeğini nerede yiyeceğini, çişini nereye yapacağını, nerede yatacağını dair bir eğitim şu anlık. Ev yapmasınlar, eğitimlerini alsınlar diye demirle böyle ev yaptık ve onlara küçük bir, gördüğünüz gibi küçük bir bahçe yaptık. Burada da böyle oturup bir sağdan, bunları soldan da onlara bakıyorum. Bir yandan da işim var. Ders çalışıyorum buradalarda. Ee, bilgisayarda işim falan var. Yazmam gereken şeyler var.
Çünkü sınavlarım başlıyor. Okulun bitmesine üç ay ya da dört ay kaldı. Bakayım Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. dört ayım kalmış. Bu ayı saymazsak. Şu an Mart'ız. Mart'ın kaçıymışız? on beş Mart. Çarşambaymışız. Saat on dört on iki. Dersimi yapıyorum. Kahvemi içiyorum. Hava çok güzel biraz da olsa. Hmm, bu kadar arkadaşlar. Ben birkaç saat sonra, işim bittikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kitap okuma zamanı. Bu Sherlock Holmes. Fransızca anlıyor musun derseniz çat pat. Bu da Evrenimden Torpilim Var. Bu kitabı çok beğendim. Bu kitabı çok beğendim. Okuyabildim mi derseniz e, yüz on altıncı bölüme kadar geldim. Ama sonra işte deprem, köpek, e, sınavlar derken kaldı. Bunu kesin bitirmem gerekiyor. Bunu kesin bitirmem gerekiyor. Çünkü kitaplar aldım, onlar geliyor. Onları okuyacağım. Çok güzel kitaplar aldım. Onlara bakacağız gelince.
Evet arkadaşlar, e, videomu editlerken fark ettim ki çok az video çekmişim. O yüzden bu birkaç gün daha video çekeceğim ve onu da eklemiş olacağım. Yani bundan sonraki videolarım. Zaten bundan öncekilerden de e, işte bir hafta çekmişim bir gün, ondan sonra bir hafta falan. Yani part part başka günlerin videoları. O yüzden de bunu da bunlara ekleyeceğim. Şu an evdeyim. Ee, dışarısı çok güzel. Gördüğünüz gibi güneş ve bulutların hepsi e, gökyüzünde. Harika bulutların böyle gidişine falan bayılıyorum. Bulutları izlemeyi çok seviyorum böyle günlerde. Yavaş yavaş yaz geldiği için çok mutluyum. Bu arada gördüğünüz gibi çiçeğimiz e, büyümüş. E, mor ve pembe bölümleri artık yavaş yavaş yaz geliyor.
Evet arkadaşlar, yüzümü yıkadım. Yüzümü Neutrogena'nın bunuyla yıkıyorum. Bu mark bununla yıkıyorum. Ve ablam bana e, göz şampuanı verdi. E, gözlerim alerjik olduğu için ona da bunu kullanıyorum. Bunu kullandım. Şimdi yüzümü yıkadım, gördünüz ıslak hala. Bir tane yüzümü siliyorum şeyimle, bununla. Sonra yüzüme Lancome'un toniğini kullanıyorum. Bu Lancome'un. Hamurun ortasına birazcık Lancome döküp bunları birleştirip böyle birleştiriyorum. Sonra da önce bu suratıma kullanıyorum. Sonra da diğeriyle üstünden bir tane daha geçiyorum. Şimdi arkadaşlar yüzümüzü yıkadık. Sıra dişlerimizde dişimi fırçalayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dişimi fırçaladım, yüzümü temizledim. Şimdi yüzümün son e, duşlarına geçiyorum. Bu gece serumu Yureşe'den aldım ben bunu. Ee, umarım kötü bir şey kullanılmıyor. Kötü bir şey değildir. Yani yüzümü güzelleştiriyor mu bilmiyorum ama bence bir işe yarıyordur. Böyle yüzümün her yerine gelecek şekilde sürüyorum.
Bunu böyle sürdükten sonra arkadaşlar benim bir tane gece kremim var. Aynısı, aynı e, şeyin açık bırak. Aynı serinin bu serumu, bu da gece kremi. Aynı bir de sabah kremiyle sabah serumunu aldım. Onları da sabah kullanıyorum. Ben çok sürmüyorum kremimi. Çok oldu burası. üç, dört. Bu bile bana biraz çok oldu mesela. Ama bu kadar çok sürmüyorum. Şu an biraz kaçtı. Sonra bunun hemen yanında e, göz, bu da Yves Rocher'in arkadaşlar. Bu kullandığım bütün kremler, serumlar, göz şeyleri, altı e, şeylerin hepsi göz e, Yves Rocher'in. Söyleyemedim. Ya bunların hepsi Yves Rocher'in arkadaşlar. Kremi, serumu falan. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Evet. Sonra arkadaşlar bunları böyle sürdükten sonra kremleri önce böyle yedirdim. Sonra böyle yedirdim. Böyle yedirdikten sonra ben şöyle bir şey aldım. Burası gözaltı içinmiş. Burası yanak içinmiş. Açık açık söylüyorum, ben bunları kullanmasını bilmiyorum. Şimdiden söyleyeyim. Kullandığımda eğer yanlış kullanıyorsam bana söyleyebilirsiniz, kullanan biri varsa. Bunu böyle böyle tek yöne yapıyormuşuz. Benim de yanaklarım biraz fazla <laughs> olduğu için birazcık şey oluyor. Aynı şekilde alnımı da yukarı doğru yapıyorum. Bu tarafıyla da göz altımı yapıyorum. Bir tarafa doğru. Buradan diğer tarafa doğru. Bu şuralara tekrardan geçiyorum. Bununla da. Ee, bunu da bir önceki videoya ekler. Bir önceki videoya ekler ve e, yayınlarım. Zaten e, biliyorsunuz ki bugün video editledim. Bugün çektiklerimle birlikte biraz fazla olur diye düşünüyorum ve e, pazar günü yayınlarım, yani bu pazara yayınlanmış olur. E, yarın da bunu editler, e, bunun üstüne koyar, pazar günü yayınlarım.
Bugünün bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer çekmemi istediğiniz bir videolarım varsa lütfen aşağıya yazın. Ee, ben bunları not alıp gerçekten yapmaya çalışacağım. Ee, ama gerçekten yapacağım yani. Ee, bu aralar yapmadığıma, video yapmadığıma bakmayın. Çünkü gerçekten sınavlarım, e, stajım ve köpekler olduğu için vaktim yoktu. Kendimi ayırmaya bile vaktim yoktu. O yüzden de birazcık geç kaldım video çekmelerine. Her pazar günleri Türk kanalımda ve her cuma günleri Fransız kanalımda video yayınlayacağım arkadaşlar. O yüzden lütfen videoma abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki cuma gününe Fransız videosu yayınlanacak. Ona da bakmayı unutmayın. En iyi kanalımı aşağıya bırakırım. E, Fransız kanalımı da bakarsanız sevinirim. Görüşürüz. İyi akşamlar. İyi geceler.